Merhabalar efendim. Vuryapi Gayrimenkul'den bir artı bir havuzlu dairelerimiz. Dairemiz eşyalı olup giriş kattaki bir artı bir dairemizdir. Denize yaklaşık olarak bin beş yüz metre. Önünde dolmuş geçmektedir. Saat başı. Yeni binamız. Dairemizin detaylı bilgi için açıklama bölümünde telefon numaramız mevcuttur. Detaylı bilgi ve yer gösterimi için lütfen bizi arayın. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.